Şimdi şurada gördüğünüz mermer alınmış bir yer var. Seçebiliyorsunuz umarım. Şöyle bir büyütelim. Burada 2 sene boyunca hem kepçe hem bir iki tane de kamyonet, sarı kamyonet kalmış 2 sene boyunca. Adam tabii aldıktan sonra hepsini bırakıp kaçmış. Şu ortada bir kayalık bir alan var. Tam parmağımın ucunda. Kışın daha belirgin. Kanatları açık bir kartal bu. Kışın daha belirgin duruyor. Şimdi yazın ormanlar gürken geldik. Belli olmuyor. Zaten birinci tepe, ikinci tepe, üçüncü tepe. Şurada da bir kartal var. Bu da kışın daha belirgin kanatları vesaire. Şimdi burada zaten bir şey yaşamış belli de biz buraları gezmedik ama birazdan bir kuyu çalışması yaptırmıştık geçen sene. Onun başına gideceğiz. Orada da 3 metrede bir kartal çıkmıştı. Kartal da bu yöne bakıyordu. Yani ortadaki kartala bakıyordu. Birazdan onu da çekeceğiz inşallah. Manzara çok süper. Manzara harika. Şimdi bu taş füze rampası gibiydi. Ucu biraz daha yüksekteydi. Bunun bu alt kısmından para aldılar. Artık kim aldı? Birisi bunun alt kısmından para aldı. Şimdi şurayı deldirdik. Şu deliği görüyorsunuz. Burada bir bakla dilimi vardı. Delip içine baktık. Bunun içi boştu. Demek ki bakla dilimi burada bize girişi vermiş ve bunun altından şu paranın alındığı yer burası. Şimdi az önce size tarif etmiştim. Şimdi tekrar göstereceğim. İleride bir kartal demiştik videonun başında. Çubuklar bunun arka tarafını verdi. Bu kayanın arka tarafını geldi. Bakın bu kaya füze rampası gibi daha uzundu. Yukarı kalkıktı başı. İki tane ana kayanın üzerine, iki tane kayanın üzerine oturuyor. Çubuklar arka tarafını verdi. Bu arkayı tabii ki açmaya başladılar. Bir kuyu düşünün. Kuyunun etrafını bu şekilde taşlarla kaplamışlar. Büyük kayalarla. Hani taş dizilimi yuvarlak değil ama ortası tamamen dövme toprak olarak aldılar. Biz bunun altından bir tünel tespit ettik. Yukarıda bir dik bir kaya var. Kayanın o tarafa gidiyor. Oranın da resimlerini birazdan videosunu alacağım. Ekleyeceğim bu videonun içine. Şimdi şu gördüğünüz kayanın üzerinde şurada, hani bu fotoğrafta pek çıkmıyor videoda ama şu gördüğünüz alanda biraz daha düşürteyim. Hem şu alt taşın hizasının geldiği şurada bir yılan var. Kafasını uzatmıştı. Burada bir tane büyük kuş. Yanında da bir tane ufak gagalı bir tane yavrusu vardı. Kuşun alt kuyruklarının hizası şu şekilde aşağı iniyor. Kenarlarını görüyorsunuz. Tekrardan hani biz bu aşağıyı açtırmamızın sebebi aşağısının hala örme kaya, kenardan örme kaya ve aşağısının dövme toprak gitmesinden ötürü kenarları açtıra açtıra aşağı indirdik. Ama bize burada kuşun ardında ufak bir tünel verdi. Ufak bir tünelle beraber bize üçgen bir oda verdi. Şimdi arkadaşlar onu ölçtüler. Ölçümlerinde birebir göstereceğim nasıl verdiğini.
Tüneli verdiği istikamet şu. Yani birinci işte buradan başlatıp şöyle ortalama 1,5 metre. Hani bunlar taştır, örmedir veya kayadır. Onları da biz boşluk olarak aldık tünelin boyunu. Hani ortalama herhalde 1 metre falan genişliğinde bir tünel girişi var. Tünel girişi hemen burada. Şuradan itibaren üçgen bir kenar gibi gidip yukarıda üçgen bir kenar, şu ortada gördüğünüz dala kadar gidiyor. Yani istikamet tamam, çok güzel bir üçgen bir oda verdi burası. Tünelin girişinde şurada bize altın tepkisi verdi. Hani giriş burası dedik. Hemen bir saniye, benim uzaktan alırlarsa daha güzel anlatacağım. Bir zahmet. Şimdi kuşun bulunduğu kaya burası. Bize buradan tünel verdi. Ufak odunla büyük odunun arasında bize tünel verdi. Tünel böyle giderken bana burada bir para veriyor. Yalnız parayı farklı ölçümlerle burada ben metalle yakaladım. Muhtemelen burada bir tuzak var. Girişte bir tuzak var. Ayrıyetten şöyle gelirseniz. Ayrıyetten tünelin odadan bahsettik ki oda üçgen, ölçtüğümüz oda. Buradan başlıyor. Şuradaki odundan başlıyor. Dik bir şekilde gidiyor. Dik bir şekilde, keskin, açılı bir şekilde aşağı inip şuraya odanın bir ucu, yani ucu burası, bir ucu burası. Tam bir üçgen bir oda verdi. Bunun baktığı istikamet ise, karşı tarafı gösterebilir misiniz? Bunun baktığı istikamette şu hemen ağacın arkasında kışın daha net gözüken kanatlar açık bir kartal var. Buradaki kartal da oraya bakıyor. Füze gibi rampa dediğimiz kaya da zaten oraya bakıyor. Muhtemel burası yaşantı yeriydi. Şurada adam burada mermer ocağı açmış gibi gözüküp buradan sağlam bir para almış. 2 sene 3 sene burada büyük bir kato kalmış. 2-3 tane kamyonet buradaki dağın tepesinde kalmış. Daha sonra indirmişler. 3 sene önce 4 sene önce indirmişler. Bu mevzuda direkt karşıyı işaretliyor. Karşıyı görüyor. Hemen bu kayalık, hemen buranın devamında yukarıda büyük bir kayalık var. Eğer şu anda gözükmüyor tabii.
Gözükmüyor.
Birazdan yanına çıkacağım. Onun da size videolarını çekeceğim. Bizim verdiğimiz yerde, çubukların verdiği yerde 10 numara 3. metrede güzel bir kartal çıktı. Yanında yavrusu vardı. Yavrusunun olması belki kayanın önündeki rampa gibi taşın altındaki paranın işaretiydi. İnşallah devamını getirirler. Calaskar kurulu yer burası. Şimdi biz buradan yukarıya kadar bir tünel tespit ettik. Tabi burada kayalıkların olması lazım. Şimdi burada saatlerce akan bir su var. Bu su buradan geliyor. Buradan geliyor. Burada kayboluyor. Su nereden çıkıyor? Aşağıda kuyunun içinden çıkıyor. Kazdığımız yerden çıkıyor. Yani buraların komple kayalık olduğu, suyun batıp çıktığı yerden belli.
Şimdi şu çöküntü bizim üçgen diye tabir ettiğim, üçgen oda dediğim yerin tam ortası şurası biraz çöküntü.
Evet.
Kazdığımız yer. Şimdi bu istikamete karot vuruyorlar 2-3 yerden. Karotla en fazla 1 metre inebiliyorlar. 1 metreden sonra kayayı delemiyor karot. Buranın da zaten kaya içinde olduğu, kuşun arkasından giriş yapacağını tahmin etmiştik. Buranın da kayalık olması lazımdı ki delemesin. Yani içine girilmesi zor olsun üstten. Ama kapının ağzında şurada tuzak olduğuna eminim. Kapının ağzı, tünelin ağzında orada tuzak olduğuna eminim. Tepkisini aldık onun da. Mekanizmanın yani demirin tepkisini aldık. İşte buraya karot vurmuşlar. Yani bu alan komple kayalık alan. Karot bir metreden sonra devam etmemiş. Şimdi ormandan aşağı inerken bu alanda bir kuru dere var. Bu alanda bir kuru dere var. Kuru dere aşağıda birleşiyor. Kuru derenin içindeyiz. Çatalın içindeyiz. Burada bir mezar yakaladık. Burada bir mezar yakaladık. Şimdi bu mezarın bir boşluk kısmına bakacağım. Boşluk nerede başlıyor? Bir onu göreceğim. Beraber görelim. Mezarın bir boşluk, bir duvar burada başlıyor. Duvar olarak bakarsak şurada başlıyor. Bir diğeri de burada başlıyor. Ortalama 1,5 metre bir genişlik var. Hemen şuradan da yüksekliğine bakmak istiyorum. Yani ne kadar uzun. Herhalde bir ucu da burası oldu. Taş çünkü baş taşı gibi duruyor. Burası olsa gerek. Bir ucu da burada başlıyor. Yani çubuklar tam buradayken açılmaya başladı. Yani ortalama bir 3 metre, 1,5 metre genişliğinde, bir 3 metre uzunluğunda bir mezar var burada. Şimdi bu mezara dışarıdan tepki, maden tepkisi tuttuğumda beni içeri soktu. İçeride tekrar tutuyoruz. Sağdaki çubuk çalışıyor. Yani hemen şöyle. Sağdaki çubuk çalışıyor. Soldaki çubuk da kararlı bir şekilde duruyor. Hiç sallanmıyor. Şimdi burada ben maden tepkisi aldım. Maden tepkisi aldığım yere hani elimde bozuk bir parayla bakmak istiyorum. İçinde bronz var. Acaba bronz var mı veya başka bir metale mi? Bulduğum yere şimdi madenli bir parayla bakacağım. Bana tekrar maden tepkisi verdi. Bu sefer gümüş var elimde. Gümüşle bakacağım. Gümüş tespihimiz var elimizde. Gümüşle baktığımda Çubuklar burada içe kapandı. Burası mezar. Burada para veriyor. Burası doğu istikameti olması lazım veya güneydoğu istikameti olması lazım.
Doğu taraf.
Doğu burası. Güneydoğu burası o zaman oluyor. Mezarın yönü de bu şekilde. Yönü de tutuyor. İçinde gümüş var. Arkadaşlara da teslim ettik. Teraziye gidelim. Bu bulduğumuz mezarın maden tepkisi aldığımız yeri ölçeceğiz. Önce bir maden tepkisini bir daha bir alalım. Evet, maden tepkisini aldık. Şimdi daha önce de anlattığım gibi bir adım uzaklaşıp çubukları ön tarafa tekrar maden tutuşunu tuttuğumda çubuklar kendisini geriye attı. İkinci adım attığımda tekrar kurdum çubukları. Çubuklar tekrar geriye attı. Üçüncü adım attım. Burada her adımımızı biz bir metre olarak ölçmüyoruz da maksat nerede kapandığını göreceğiz. Üçüncü adım attık. Tekrar kurdum. Üçüncü adımda çarpıyı verdi. Az bir geri geldim. Yarım ayakkabı geri geldim. Tekrar bana burada bir kapama yaptı. Az bir şey daha geri geldim. Evet. Geriye atıyor, indirdim. Tekrar kaldırdım. Hani tam yakaladığım uç kısmı burası. Yani ortalama 1 metre desem, ortalama 2 metre derinliği var. Yani bir mezarın da ortalama derinliği zaten 1,80-2 metre gelir. Teraziye gidelim.